Oo, ev kalabalıkmış.
Baba.
Aa, Sermet Karayel değil mi bu?
Hoppala. Onun babasını nereden tanıyor bu adam ya?
Hiç şaşırmadım.
Oğlum.
Nereden çıktın ya?
Asıl seni sormalı oğlum. Burada olduğunu bilmiyordum. Grup halinde gelmişsiniz. Oo, maşallah. İyi günler gençler.
Sermet Bey, şaşırdım gerçekten.
Ben de çok şaşırdım ya. Tesadüfün böylesi. Biz Silahtar abiyle yola çıkmıştık. Yani sizi göreceğim hiç. Tesadüfe bakın ya.
Sermet Bey bizim evle ilgileniyor. Görmek istedi. Ben de onunla gelip dolaşayım dedim. Ee, çalışanlar falan nerede? Kimse yok ortada.
Ya sorma baba, evde çok kötü durumda. Ben bütün herkesi yolladım.
Değil mi? En doğrusunu yapmışsın. Yani ben de parti versem herkesi gönderirim. Tabii insan eğlenirken yabancıları pek görmek istemez. Değil mi? Biz dağınık yataklara alışkınız. Sorun değil zaten. Biz öyle bir bakacağız çıkacağız.
Bu arada Irmak Deniz Tunalı, Can Keskin ressamdır. Aynı zamanda Deniz Hanım'ın nişanlısı olur. Şu arkadaş da Fırat Kazan.
Sizinle tanışmıştık. Bankanızla epey iş yaptık geçen yıllarda.
Evet, sizinle çalışmak gerçekten bizim için bir onurdu beyefendi. Nasılsınız, iyisiniz?
Çok şükür iyiyim. Oğlumla tanıştığınızı bilmiyordum Fırat Bey. Atıf böyle arkadaşlar edindiğine göre umudu kesmemek lazım. Ha?
Ha, bu arada Narin Yılmaz çok özel bir arkadaşım. Aynı zamanda kendisi avukattır. Babam.
Heh, esas konuya gelelim. Sizi merak ediyordum hanımefendi. Erol sizden her zaman övgüyle söz eder.
Şey bu hani gazetede mazetede bir şeyler çıktı ya. Onun için bayağı bir konun açıldı ondan.
Tahmin ediyorum canım. Ben de babanın yerinde olsam merak ederdim beni.
Silahtar abi, gelin adayı mı?
İnşallah Sermet Bey, inşallah. Böyle güzel, tatlı, başarılı, akıllı bir hanım. Kim istemez gelin olarak?
Değil mi? Tesadüfün böylesi değil mi Atıf? Biz de daha geçenlerde Fırat Bey'in nişanındaydık.
Öyle mi?
Irmak Hanım da nişanlandı da kendisi.
Allah tamamını erdirsin.
Amin amin.
Siz nasılsınız Irmak abla? Tabii değil mi? Sabaha kadar eğlenince uyanmak zor oluyor. Vücut da zayıf olunca. Oysa Deniz Hanım ne güzel değil mi? Pırıl pırıl.
Ee, burayı satın mı almak istiyorsunuz Sermet Bey?
Yani kısmetse bakalım inşallah. Ee, biz artık odaya bakalım değil mi?
Değil mi ya? Biz bakalım da biraz dağınık.
Değil mi? Rahatsız olmayın.
Babacığım sen keyfine bak.
Tamam oğlum, merak etme sen. Ee, hanginiz bana kahve yapacak hanımlar?
E, Narin Hanım tabii. Değil mi?
Tabii. E, nasıl olsun kahveniz?
Orta olsun kızım. Zahmet olacak.
Bunların arası limoni. Irmak ablanın suratından belli zaten. Güzgülleri. Deniz'le Can da burada kalıyor değil mi? Bu zaten ressamın çantası. Kızın aksesuarları burada. Narin seni yatağa almıyor mu?
Ya seni niye ilgilendiriyor? Sana ne?
Tam isabet. Demek yatağa almıyor seni ha.
Sen niye merak ediyorsun insanların ne yaptığını? Neden ilgilendiriyor seni?
Canım. Bak bu şaka fazla uzadı. Tamam anlıyorum, iyi niyetlisin. Sen Narin'i Fırat Kazan hadisinden korumaya çalışıyorsun ama... tadını bırak, çıkartma. Beğendim burayı. Düşüneceğim.
Arkadaşım sen niye kızın peşini bırakmıyorsun ki? Manyak mı bu adam?
Ben anlatacağım sana şimdi. Ufak bir brief vereceğim, anlayacaksın hepsini.
Ne briefi verecek?
Anlatırım yani. Anlarsın.
Peki.
Evin gelini halleri. Hayırdır?
Gezdin mi Sermet Bey eve? Hı? Beğendin mi? İçin rahatladı mı?
Rahatladım, rahatladım. Sen de bayağı rahatlamışsın. Bundan sonra tekrar görüşeceğiz. Ama bugünkü gerçekten rastlantısal. Tesadüfün gözü yani.
Sermet Karayel, İstanbul'a döndüğüm zaman sana bu alemin en pis taciz davasını açacağım, haberin olsun. Sen beni öldürsen bile vazgeçmeyeceğim.
Ne güzel. Körün istediği bir göz, Allah verdiği iki göz. Daha sık görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.